Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Ee, sabahleyin yine erkenden kahvaltıyı yapmadan turşumu hazırlamak istedim. Herkes uyurken ben de biberlerimi ayıklayayım, turşumuzu kuralım beraber. Bahçeden ayıkladığımız beraber bunun videosunu çekmiştim, yayınlamıştım. Kendi biberlerim. Onu şimdi turşusunu kuracağım. Salatalıkları da bütün bütün bahçe salatalığı. Bunları da sıcak suyla, bunları soğuk suyla kuracağız. Evet arkadaşlar, önce ayıklayalım. Salatalıklarımı sadece şu uçlarını şu şekilde aldım. Şöyle bir iki yerine bıçakla kesiyorum. Şöyle. Bu salatalıkların turşusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Kütür kütür, hiç erimez. Çok dayanıklı. Bunlardan, bunlardan daha fazla dayanır onlar. İlk önce bunları yerim, sonra bunları açarım. Bunlar güzel bir salatalık. Şimdi arkadaşlar biberlerimi sadece saplarını koparacağım. Hiçbir yerini kesmeyeceğim. Eğer ki saplarından kullanayım, ben saplarıyla yiyeceğim derseniz şöyle yapmanız gerekiyor. İçine su alsın diye. Buradan biraz çıtlatmanız gerekiyor eğer saplı kullanacaksınız. Ben kavanoza fazla alsın diye saplarını çıkaracağım, böyle kullanacağım. Şunlar da acı biberler arkadaşlar. Bunlar çok acı değil. Bunlar da acı. İçine de şişelerin bir iki tane bunlardan koyacağım. Şimdi şöyle hepsini de güzelce temizleyeyim saplarını. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaparsak kışın onu yiyeceğiz. Yavaş yavaş kış, kış hazırlıkları başladı. Biberler de çok taze. Evet, herkesin sevdiği bir biber çeşidi bunlar. Dünkü videomda bu biberleri toplarken çekmiştim arkadaşlar. Evet, bahçede beraber topladık seradan. Bu biberler dışarıda oluyor. Salatalıklarım serada.
Er geç bu kararı vermem gerekiyormuş. Keşke
Birkaç kavanoza birden koyacağım. Bunları soğuk suyla kuracağım. Sıcak suyla yapmayacağım. Ama salatalıklarımı sıcak suyla yapacağız.
Her şeyi. Lütfen kararını bir daha gözden geçir.
Az acılı diye bir tane aralarına bunlardan koyacağım. Acısını versin diye.
Geldi.
Bunu böyle açtım. Bayağı sert bir biber. Acı olduğu belli zaten.
Tamam, gözden geçirecek bir şey yok. Benim kararım net.
Geri dönmüyorum. Bu konuda kapandı.
Sarımsağımı soydum. Önceden suya bastırdım. Sarımsaklarım hazır.
Volkan yerine nasıl kalacaksın?
Hemen bir on dakikamızı alacak, on on beş dakikamızı alacak arkadaşlar.
İstersen ben de kal.
Turşumuz hazırlanacak Allah'ın izniyle.
Sağ ol Ceyda. Volkan'la kalıyor. Sen canım ne olacak? Yıllarca sırdık yani.
Çıtır çıtır hemen kokuyor arkadaşlar. Bak, hiç bıçak kullanmadan elimle saplarını açtım.
Ben iki aydır çekiyorum bunu. Anla işte.
Sevimsiz. Hadi hadi çok söylenmeyin de yapın işlerinizi. Bak Volkan'cığım öyle üstün üstten yapma. Kaldır o kumandaları böyle düzgünce, düzgünce sil, düzgünce.
Tamam yeter artık toplandı her yer.
Her şey toplanmadı. Daha mutfakta bulaşıklar var.
Evet arkadaşlar, sabahleyin erkenden yapıyorum her zaman.
Miyiz biz?
Ne bağırıyorsun ya?
Güneş çıkmadan mutfak çok sıcak oluyor. Durulmuyor sıcaktan mutfaklarda.
Tamam tamam. Ben hallederim, kavga etmeyin siz.
Kahvaltı yapmadan hemen turşumu kuracağım. Ondan sonra kahvaltımı yaparım.
Büyülen mesajlar masum mesajlar değil. Her şeyi bozar. Duygusal zaman oynamaz.
Evet arkadaşlar, turşuluk bütün malzemelerimi temizledim, hazırladım.
Daha doğrusu birileri
Şimdi şişeleme zamanı geldi. Hemen bir tanesini hazırlayalım. Bir tane altına şöyle tabanına domates koyacağım arkadaşlar.
için yaptı. Yani e, biliyorum bu sizin kültürünüzde kabul edilemez.
İki tane acı biberden koydum.
Ya benim için de hatalı bir davranış. Ama bunu ailesi
dört beş diş sarımsağımı koydum.
hep derdi ki eğer bir insan
Ondan sonra biberlerimi aldım. Bunlar bir buçuk litrelik büyük kavanozlar.
ailesine nasıl davrandığına, ailesine değer verip vermediğine bak derdi.
Konserve kavanozların en büyükleri yani. Üçüncü boyu.
Allah'ım bu bir rüyası ne olur beni uyandırma.
Evet arkadaşlar. Bir çay kaşığı limon tuzu koydum. Bir tatlı kaşığı şeker koydum. İki yemek kaşığı da tuz. Dediğim gibi bunlar en büyük boyları. Onun için iki kaşık koyuyorum. Neredeyse dördüncü boyu. En küçüğü sayarsak bu dördüncü boyu büyüklüğünde.
Yönetmen sandalye. Buyurun, buyurun.
Hayır ya.
Yemiş, kesin diye dediler ama adını bilmiyorlar. İçinde lor ne var?
Bir bardak da sirke. Yine üzerine bir tane domates. Domates güzel bir lezzet veriyor üzerinde. Hemen şöyle bir tutam kadar da maydanoz. Aldığı kadar da su koyacağız arkadaşlar. Şimdi hemen suyunu koymayacağım. Yine aynı ikinci kavanozumu da aynı şekilde doldurayım. Salatalıkları beraber geçeriz. Videom çok uzun sürmesin diye aralarda kapatıyorum. Evet arkadaşlar, biberlerin işini bitirelim artık. Biberleri soğuk suyla kuruyorum çünkü. Salatalıklarımı sıcakla yapacağız. Üzeri dolana kadar suyunu koydum. İki tane büyük, bir tane küçük kavanozum oldu arkadaşlar. Ee, arıtıcıdan koyuyorum suyunu.
Niye bana bunu yapıyorsun? Böyle yapmanın bir sebebi olmalı.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Güle güle yemek nasip etsin Allah'ım.
Dönerci yeni bölümüyle Salı akşamı
Ara sıra şöyle yapmamızda fayda var. Tuzları erisin, her tarafına gitsin. Bir iki gün şöyle arada yaparsak çok daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi tuzlar üstte eriyip alta gidiyor bazen, erimiyor. Evet, şimdi salatalıklarımızı kuralım beraber. Evet arkadaşlar, şimdi salatalıklarımızı yapma zamanı. Yine aynı altına şöyle iki parça domatesimi koydum. Yine sarımsağımı da koydum. Bu büyük bir kavanoz, beş litrelik. Sıcak suyumun sesi gelebilir. Kettle'a koydum sıcak suyum kaynasın diye arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Aralarına da şöyle küçüklerinden koydum.
Evet arkadaşlar, buna üç tane çay kaşığı limon tuzu koydum. iki tatlı kaşığı şeker. bir, iki, üç, üç buçuk kaşık da tuz koydum. Ee, şey, büyük beş kiloluk arkadaşlar bu. Bir bardak sirkemi de koydum. Güzel bir aroma versin diye yine üzerine maydanozunu da koydum. Suyum da kaynamak üzere. Kapağımı yanıma alayım. Evet arkadaşlar, kaynar suyumuzu da veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Güle güle yemek nasip etsin arkadaşlar.
En sevdiğim müziği açıp dans ediyoruz.
Maydanoz.
Yağsız adet üç kat etkili boğazı gösteriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi aynısını bunu da aynı şekilde kuracağım.
Ziyaret edin.
Onu da herhalde şöyle iki tane kavanoza koyacağım. Evet arkadaşlar, şarjım bitti. Şarjım dolana kadar neredeyse turşular <laughs> sararmaya başladı gördüğünüz gibi. Çok güzel kapakları tuttu. Turşularımızı hazırladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.